Evet, G S D O'ya gelelim. Tuborg'u da aynı şey e, Türcaş gibi listeden çıkartıyorum. Aynı sebepten. Şöyle kanalı bozmuş. Yani belki toparlar, belki yukarı atar ama artık benim ilgi alanımdan çıktı kendisi. Şöyle x'liyoruz. Aynı şeyler olacağı için söyleyeceğim şeyler. Tuborg'la ilgili yorumu merak ediyorsanız Türcaş'a bakabilirsiniz direkt olarak. G S D O'ya bakalım biz. O daha tatlı. O daha güzel. Şimdi G S D O ile ilgili en yaygın bilinen şey döviz zengini bir şirket olduğudur. <laughs> Her döviz yükseldiğinde bu illa bir defa yazılır bir yerlerde. G S D O böyle, G S D O şöyle diye. Şirket olarak güzel bir şirket. Hisse güzel. Karlılığı gayet iyi. Şöyle baktığımızda. Her yıl kar etmiş. Kar azalmış, kar yükselmiş ama her yıl karını yapmış. Bu yılda da aynı şekilde. Şurada bir zarar var. Ee, ikinci çeyrekte iki bin yirminin. Ama güzel toparlamış kendisini. Yine iyi bir karla. Şöyle bilançoya baktığımızda da sürekli bir büyüme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ufak tefek böyle geri çekilmeler olsa da yılın ikinci yarısını gayet güzel götürmüşler. Gayet de güzel kapatmışlar. Görüntü o yönde. Şimdi tekniğe baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman bakın burada bir yatay direnç vardı, destek vardı. Direnç buradayken o direnç kırılınca destek oldu artık. bir, iki, üç, dört, dört defa test etmiş. Şimdi çıktığı nokta burası en yüksek. iki seksen civarına çıktı. Oradan bir düşen vardı. O düşeni bakın buradan geldiğinde kaç defa böyle salarak biraz fazla zikzaklı gitti bu. Ama şurada güzel bir hareket var bakın. Buraya gidiyor. Buradan olmuyor. Düşüyor. Şurada kanaldan geri destek alıyor. Çıkıyor. Fibo üzerine çıkıyor. Önemli olan nokta bu. Burada incelememiz gereken. Bakın şuradaki mum. Fibo'nun ne olduğunu gösteren şey bu işte. Şuradaki mum. Yaptığı bu eksi buradan tepkiyi alıp geri gidiyor. Yani izin vermiyor Fibonacci direnci düşmesine. Ondan sonra yatay hareketler devam. Ondan sonra buradan yataydan hafif bir yükselişe doğru gitmiş. Düşüşten sonra yatay. Bakın burada yükseliş. Ha böyle roket gibi değil yukarıya doğru direkt olarak. Ama kırk beş derecelik bir açı var neredeyse çıkışta.
Şöyle de bakınca şimdi burada önemli olan hareket, bakın şurada kandırma var. Burada işte beklemezseniz kapanış böyle olur. Buraya geliyor, şuraya çıktı diye mal boşaltılıyor. Bir daha çıkıyor. Aa, bu sefer kırdı diyor. İlkinde kıramamıştı ama burada kırdı galiba diyor. Tak. Oradan bir daha düşürüyorlar. Ondan sonra normal seyrinde yükseliyor. Yükselince burada bakın tam kesişim yeri. Buradan gelen kısa yükseliş trendiyle uzundan gelen şu büyük düşüş trendi tam burada kesişiyor. Artık buradan alıyor gidiyor. G S D O ağır ağır gidecek gibi görünüyor. Öyle birden roketleyip uçacak gidecek gibi bir hali yok. Daha iki tane kötü mum bırakılmış buraya. Ama pozitif. Zaten çizgimiz kısa için bu. Yakın. Şu an için mesela iki kırk beş, iki kırk altı değerlerine tekabül ediyor. Onun altına giderse o zaman hareket bozar deriz. Belki onay isteyebilir ama onayı zaten burada almış gibi bir hali var. Tam bu kesişim noktasında. Şöyle bir M A elliye de bakıyoruz. M A elliye bakın, şuradaki temas M A elliye. Bu biraz inerse artık ya da yüksek. Bu şöyle bir iniş olabilir. Bu böyle gelir. Şurada bir yerde buluşurlar. Oradan yukarıya doğru hareket eder diye umuyorum artık G S D O için. Olumlu. Gelecek olarak da olumlu. G S D O'da herhangi bir olumsuzluktan bahsetmek zor ama asıl şenliği iki seksenin üzerinde bir kapanış yapabilirse görmeye başlarız. Şu an dediğim gibi düşüş, büyük düşüş. Şuradan şuraya kaç? yüzde yirmi otuz arası bir düşüş var burada. Burada yatay dirence tutunuyor. Sonra Fibonun üzerine atıyor. Yatay şu nokta. Tam buradan itibaren biraz daha yukarıya doğru hareket var. Günlükte bakalım. Günlük daha güzel görünüyor. Bir defa R S I'da bariz bir satış ibaresi yok henüz. Daha gidecek olarak yorumlanabilir. Aslında daha bitmemiş yükseliş olarak. Şöyle ama biraz nazlı. Yani öyle bir anda uçma gitmece yok. Sakin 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 tırmanmaya gidiyor gibi. Olumlu. Şu çizginin altına inmedikçe, çünkü indiğinde yakında şöyle olur böyle olur diyebileceğimiz bir referans noktamız, başka bir direncimiz yok. İnerse o zaman biraz sıkıntı olabilir. Burayı yeniden bir denemek isteyebilir onay almak için. M A elli ile buluştuktan sonra aşağı kırabilir belki. Şunun gerçekleştiği senaryoda, ama zannetmiyorum. Yeterince sabretmiş.
Haberleri olumlu, kendisi olumlu, karlılık güzel. Yılın ikinci çeyreği zaten olumlu geçmiş şirket için. Artık biraz hissesine de yansıyıp yukarıya doğru gider gibi duruyor. Ama dediğim gibi iki seksen, ya burası çok böyle harika bir nokta değil aslına bakarsanız. sıfır yedi yüz seksen altı ile birin arası. birin üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa o zaman eğlence başlar ama G S D O'cular için. Şimdilik dediğim gibi olumlu bir bozma yok. Satmak için de öyle çok bariz bir sebep yok. Şunun altına inmedikçe. Ha dersiniz ben karımı alıp çıkarım. Her gün endekse bakmakla uğraşamam. O da bir seçenektir. Aynı zamanda bakın şuraya gelmiş durumda yine. Burayı yukarıya giderse, şuradaki yatay dirençten bahsediyorum. Gitmiş gibi duruyor. Şöyle bu haftada biraz daha böyle yükselirse o zaman ben artık biraz hareket etmek istiyorum diyecek belli ki. G S D O böyle. Gedik ve Formet'e bakacağız en son. Şimdilik listemiz bu şekilde. Daha fazla şişirmek istemiyorum açıkçası. Zaten yeterince hisse var burada. Şu ikisini özellikle ekledim. Formet'te çok güzel bir görünüm var. Gedik de yine global gibi aracı kurum şirketi. Öyle. Bakarız onlardan. Şimdilik iyi akşamlar.